Bu çok ciddi bir mesele. Sadece başındaki tekstil ürünü değil. Sonuçta ayet-i kerimeyi taşıyoruz. Çok önemli ve değerli. Değerini bilmek gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, aşık olduğum bir meslek. Oyunculuğu gerçekten çok seviyorum. Her şeyi tartarak zaten bu kararı verdim. Bunu, hepsini tarttım. Baki olan ağır bastı, maneviyatım ağır bastı. Ve dedim ki ben bunu yapacağım. Sonuçta ölüm diye bir gerçek var. Bizler sürekli evet erteliyoruz. Ölümü sadece düşünce olarak erteliyoruz. Ama bu bir gerçek. Herkes işte benim başıma gelmeyecek diye yaşıyor. Kimse kendine konduramıyor bunu. Ama bu bir gerçek ve ben de bu gerçeği göz önünde bulundurarak bu kararı aldım. Ben bunu sadece tekstil ürünü olarak görmediğim için bunun gerektirdiği, tesettürün gerektirdiği bazı şartlar var dinimize göre de. İşte tokalaşamazsınız, sarılamazsınız, hani mahrem olan birine. Bunlara dikkat etmem gerekiyor. Yavaş yavaş öğrenerek uygulamaya çalışıyorum. Şimdi ben başımı kapatayım, hiç tanımadığım insanlarla sarılayım vesaire vesaire. Bu da olmuyor. Çünkü insanları yanlış yönlendirmiş oluyorum. Bu açık Büşra, nasıl desem, insanlar için yaşıyormuş, başkaları için yaşıyormuş hep. İşte hazırlamıyorum, işte saçımı şöyle yapayım, makyajımı böyle yapayım. Hani dizide görüyorlar, dışarıda tanıyacaklar, bak şöyle yapmış desinler diye. Şu anda sadece Allah rızası için ve kendim için yaşıyorum. Ne giyiyorsam da, ne yapıyorsam da, hal hareketim, tavrım, tutumum hepsi sadece Allah'ın rızası alabilmek için. Yani İnsanlar maalesef size iyi ya da kötü, saygı çerçevesinde ya da değil, öyle hak buluyorlar ki kendilerine o yorumları, eleştirileri yapmak için. Yorum ve eleştiriler başımın üstüne. Ama saygısızlık ve hadsizlik boyutunda yapılanlar gerçekten insanı üzüyor. Bu süreçte de yaklaşık 1-1,5 ay falan yaşadım tesettürden dolayı. Artık öyle bir problemim kalmadı çünkü artık görmüyorum, duymuyorum <laughs> onları. Şu andaki hayatımdan tesettürlü Büşra olarak son derece mutluyum, memnunum. Keşke daha önceden Allah nasip etseymiş, kapansaymışım diyorum. Ama her şeyde bir hayır vardır. İnşallah herkese nasip olur diyorum en kısa.